Evet, bizler de şu anda Haliç'teyiz ve burada bildiğiniz üzere birçok düğüne ev sahipliği de yapıyor. Aynı zamanda belki de en fazla kalabalığın oluştuğu noktalardan biriydi. Ve koronavirüsün biliyorsunuz ki en fazla yayılmasındaki sebeplerden biri de çok fazla kalabalıkların oluşması ve birçok kişinin de sosyal mesafeyi koruyamamasından dolayı oluyordu ki düğünler de aslında bunun tam merkezindeydi ve alınan tedbirler kapsamında düğünlere de yapılan düğünlere de bir kısıtlama getirilmişti. Ve dün akşam da aslında milyonlarca kişinin merakla beklediği birçok sorunun cevaplanmasıyla birlikte düğünler nasıl olacak sorusu da yine Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından yanıt bulmuş oldu. Çünkü alınan yeni tedbirlerle birlikte, daha doğrusu kademeli normalleşme ve kontrollü normalleşme ile birlikte artık nikah ve nikah merasimi şeklinde yapılacak olan düğünlerle ilgili de bir düzenleme yapıldı ve bu kapsamda düşük ve orta riskli illerimizde yüz kişi, yüksek ve çok riskli bölgelerde de elli kişiyi geçmemesi şartıyla ve tabii ki yapılacak olan bu düğün süresinin de bir saati aşmaması süreyle yapılabilecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.